Ufak bir parantez açalım. Biz birazcık samimi olduğumuz için birbirimizle hani çok garip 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 videolar, garip garip görüntüler görebilirsiniz.
Çok zor şu an bu videonun çekilmesi.
Şimdi size bunu söylememiz gerekiyor. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yana. Daha önce tanışmadıysak memnun oldum. Daha önce tanıştıysak da tekrardan hoş geldiniz. Merhabalar vesaire. Bayağı da video çekemiyordum işte işte çalıştığım için. Şu an işten ayrıldım. Birazcık daha fazla vaktim var. Ve bugün bir konuk alayım dedim.
Merhaba arkadaşlar, Rümeysa ben. Kendim evde çalışarak Y K S iki bin yirmi birde eşit ağırlıktan altı yüz kırk yedinci oldum. Koç Üniversitesi Ekonomi bölümünde tam burslu okuyorum. Şu an hazırlık öğrencisiyim. Daha bir ekonomi <laughs> okuyamadık. Bugün buradayım. Size yardım edebilmek, bir nebze olsun sorularınızı yanıtlayabilmek için. Öyle.
Yani ikimiz de dershaneye gitmeden sınava hazırlanan öğrenciler olarak ben daha az başarılı bir süreç geçirdim. En azından bu geçen sene için. Rümeysa gayet güzel bir şekilde değerlendirip istediği yere girdi. Bazı deneyimlerimizi paylaşmak istedik. Hani dershanesiz neler yapılabilir, neden gitmedik, işte ne zaman ders çalışmaya başladık, bu planlama vesaire.
Planlama vesaire.
Aynen bunların hepsini konuşacağız. Her şeyin saatini bırakacağız. Ve bazı konuların üzerinde daha çok e, pratik yapma, işte nasıl çalışılır, neler yaptık, bazı taktikler üzerinde duracağız. E, kaynak önerisi, YouTube önerisini döküman haline getirip aşağıya linkini bırakacağız.
Evet.
Çünkü böyle çok çok uzun bir süre alacak. Hani bu bizim video ikinci çekişimiz. O yüzden biz biliyoruz.
Bir, neden dershaneye gitmedik?
Neden dershaneye gitmedik? Birincisi birazcık da maddiyat. Hani mesela biz dört kardeşiz zaten. Yani bir de onun üzerine ben gidip dershaneye gitsem olmayacaktı. Yani en azından geçen sene öyle bir durumum yoktu.
Durumu geç, durumunuz olsa bile mantığı olmayan bir şey. Yani ben şöyle düşünüyorum. Devir teknoloji devri ve internet üzerinde ders dinleyebileceğiniz bir sürü kanal var. Matematik için bir sürü öğretmen var. Türkçe için vesaire her ders için sınırsız içerik var. Kanallara geç, online eğitim platformları da var. Çok güzel kaliteli platformlar var. Ee, koçluklar var.
Koçluklar var, kaynaklar var.
Evet.
Çoğunun e, video çözümü uygulaması var. E, kaynaklardan bahsedersek. Onun dışında soru çözüm uygulamaları var, soru çözüm e, grupları var.
Kunduz falan ben kullandım şahsen.
Aynen. Koçluk olarak da mesela ben şu an hani dershaneye gitmiyorum ama yine de bir program yapan birisi olması için koçluğa başvurdum. Kopilot'la çalışıyorum. Her hafta bir görüşme yapıp o görüşmeye göre program hazırlıyoruz. Programa göre de daha sonrasında ben dersimi falan çalışıyorum. Bayağı güzel oluyor.
Benim zaten dershaneye gitmememin en büyük sebebi şeydi, hani yolda harcayacağım enerji, yorulacağım, düzgün beslenemeyeceğim muhtemelen, her gün döner yiyeceğim vesaire. Hem bedenimi yormamak için, çünkü fiziksel sağlık da Y K S'ye çalışırken ciddi anlamda önemli.
Çok önemli bence.
Benim evde çalışabilecek ortamım var arkadaşlar. Ben bu yüzden de hani kendime güvendim. Dedim ki evde de aynı şeyi yapabilirim. Bu yüzden benim durumum farklı. Evde çalışabilecek ya da odaklanabilecek ortamın olması önemli bir şey.
Ortam derken şeyi kastetmiyorum. İşte kocaman masa, rahat koltuk bilmem ne. Bunlar önemli değil bence. Odaklanabileceğiniz sessiz bir yer olması, odağınızın dağılmayacağını bir yer ayarlayabilmeniz önemli. O bende olduğu için ben okeyledim bu durumu. Onun dışında dershanede ipleri dershane ele alıyor ve hani hangi konuya ne kadar çalışmanız gerektiğini onlar birazcık yön, yön verdiği için ben şahsen bir M F öğrencisi olsam Eylül ayında gidip T Y T matematik çalışırım, dershanede gidip T Y T coğrafya dinleyeceğim.
Evet.
Her dersi haftalara ayırıp dağıtıyorlar vesaire. Ben şahsen o, o, o kontrolü elime almak istedim. Neyi ne zaman çalışacağıma kendim karar vermek istedim.
Ya ş- aynen. Şöyle bir şey var. Mesela insanın anlama kapasitesi ve o konuyla alakalı ne kadar pratik yapmaları gerektiği gerçekten çok fark ediyor.
Tamamen bireysel bir olay, evet.
O yüzden dershanede herkese ge- göre hareket edilen bir yere gideceğinize bence daha özel bir şeylere başvurmak daha iyi olabiliyor.
Evet. Özellikle koçluk ve özel ders alanında ben ikisini de almadım bu arada ama hani koçunuzla birebir o sizi tanıyor, siz onu tanıyorsunuz. O size özel bir şey hazırlıyor. Hani tamamen çok daha verimli olacağına inanıyorum.
Sadece dershane takılıp sadece dershaneye gidersem derece yapacağım, dershaneye gitmezsem yapamayacağım gibi bir algınız olmasın.
Öyle bir şey yok.
Kesinlikle bence çok yanlış bir şey yani.
Bölüm iki.
İkinci konumuz ne zaman başladık, planlamamız nasıldı, işte deneme netlerimiz ilk başlarda nasıldı falan. Günlük mesela ne kadar çalışıyordun sen geçen sene ortalama?
Ee, genel fix bir soru bu. Şimdi arkadaşlar robot değiliz.
Aynen.
Hiçbir zaman ben size günde yedi saat her gün çalıştım demem. sekiz saat çalıştım demem. Ben hiçbir zaman çok fazla ders çalışabilen bir insan olmadım. Keza Yana da öyle. Görüyorsunuz ders çalışıyor. Aynı zamanda bir sürü işlerle de uğraşıyor. Ben de aynı şekilde bir insanım yani.
Ya mesela ben masada oturabiliyorum. Hani ben ders çalışmayı gerçekten seven bir insanım. Ama sadece bir şeye odaklanmak bana çok ters geliyor. Beni çok fazla sıkıyor.
Bana da aynı şekilde.
O yüzden hani ben günlük ortalama desen beş saat falan çalışıyorum şu an.
Benim ortalama altı yedi. Yani bazen çok düşerdi. Günde iki saat çalıştım falan olurdu bazı günler. Boş geçerdi. Bazen abartır çok severdim o günü. on saat çalışırdım falan. Hani dengesiz ama önemli olan verimli olması. Yani
Aynen aynen ben buna katılıyorum. Mesela sadece soru sayısına göre verimli geçip geçmediğini anlayan ya da kaç tane tik attığın önemli değil.
tabii ki.
Mesela sen bir konuyu o gün halledebildiysen verimlidir. Sen o gün o hiçbir şey anlamadıysan çalışmanda hani on saat otur, on altı saat otur.
Kesinlikle.
Sen sonunda kendine hani hiçbir şey katamadıysan bence o on altı saatin hiçbir anlamı kalmıyor.
Haftada bir gün falan fire verirdim. Bazen hiç vermezdim. Bazen haftanın üç gün çalışmazdım vesaire ama o devamlılığı korumaya hep çalıştım yani. Ee, hani yedi saatten aşağı çok düşmemeye çalıştım. Bir gün kalktınız ve yani yedi saat masada oturmadınız diye kendinizi paralamanızın hiçbir alemi yok.
Senin netlerin nasıldı mesela? İlk başta
Başladığımda benim netlerim şöyle arkadaşlar. T Y T'de altmış beş yetmiş arası öyle gelirdi genelde. Eylül-Ekim aylarında.
evet.
Matematiğim genelde on beş yirmi arası ya da on on beş arası gelirdi.
Matematiği özellikle söylüyorum çünkü <laughs> matematik, matematik, matematik diye bir sürü soru gelmişti. A Y T konusunda yaptığım ilk A Y T denemem benim elli beş geldi. Edebiyatım iyiydi çünkü. on birden mesela konu bırakmadım ben on ikiye. Bu, bu önemli bir fact bu arada. O yılı o yılın içinde öğrenmek bence önemli bir şey. dokuz, on, on birde ben bunu yaptım. Çok çalışkan bir öğrenci miydim? Hayır. Dersi derste dinler, yazılı haftası gelince dersimi çalışır, bitirir, kapatırdım konuyu. Ekstra bir özen hiçbir zaman sarf etmedim. Planlamayı nasıl yapıyordum, haftalık planlamayı? Ben de yani yüzde yüz bilmiyordum planlama yapmayı. Bu konuda da E B A akademik desteği kullanıyordum. Orada otomatik mesela atıyordu bir program. Ben onu kendime göre ayarlıyordum. Diyorum ki bu hafta buna gerek yok, çıkartıyordum, eliyordum. Hani, e, başlangıçta ben de plan yapmayı çok iyi bilmiyordum tabii ki. E B A akademik destekle atadığı plana göre bir e, süreç işle, e, ilerletiyordum.
E B A akademik destek de Round'da zaten aynı şu an.
Round'un aynısı aynen. Yani Round kullanıyorsanız tabii ki Round kullanın. Ben e, akademik destekten yürütmüştüm o yıl.
Aynen.
Hani Round'u geç keşfettim çünkü. Erken keşfetsem ben de muhtemelen Round'la ilerlerdim. O programa yüzde yüz uyar mıydım? Planlara yüzde yüz uyulur mu?
Uyulmuyor. Yani
Uyumadığınız için kendinize yüklenmeniz gerekiyor mu?
kendinize yüklenmeyin asla.
Şöyle, yani bir gün içerisinde mesela e, dört matematik dersi vardır. Problem, geometri, e, A Y T mat, T Y T mat. Bu dördünü alır önüme koyardım. Onun dışında so- sözel derslerimi önüme koyardım. T Y T fen, T Y T sosyal ne varsa. Şöyle bir dengem vardı benim. Matematikten ya da A Y T matematikten bir konu çalışacaksam o gün geometriden konu çalışmazdım. Geometri konusunu bir gün önceden çalışır, o güne pratiğini bırakırdım. Hani öyle bir denge kurardım ben.
Hı hı.
Matematik her günümde olan bir şeydi. Problemler özellikle yani haftada dört beş hani her güne koymaya çalışırdım. Sabah kalkıp çözerdim. Çünkü çok sevdiğim bir olay değildi. Sabah uyandığımda yapmak, yaptığım ilk şey bana zor gelen şeyleri bitirmekti her zaman. Bu da paragraf problem oluyor. Nefret ederdim yani. Planlama için dediğim gibi böyle bir dengelemem vardı. Ee, aşağıdaki dosyaya örnek planlamayı koyup planlama hakkında daha detaylı bir şey yazarım.
Aynen, ben de mesela e, hani koç görüşmesi de dur bir dakika daha bitmedi. <laughs> Her hafta koç görüşmem olduğu zaman şu an konu bitirme üzerine gidiyoruz mesela.
Tamam.
O konuları ben günlere dağıtıyorum kendimce. Mesela daha çok sözel konu olan bir derste sayısalı e, koymaya çalışıyorum.
Hı hı.
Mesela kimyayla biyoloji aynı güne koymam çünkü bir süre sonra kafam almamaya başlıyor.
Aynen.
Fizikle kimyayı koyarım, biyolojiyle matematiği koyarım mesela. Hani o dengeyi bir şekilde sağlarım. Pazar günleri de mesela benim boş günüm olarak geçiyor. Ya da cumartesi günlerim, artık o değişiyor. Hafta sonu ne yapacağıma bağlı olarak. O boş günümde normalde boş bırakırım ama hafta içerisinde yetişmeyen bir şeylerim varsa onu hallederim. Öyle bitiriyorum yani.
Yeni chapter ama.
Evet.
Tamam. Denemeleri ne zaman başladık?
Aynen.
T Y T genel denemelerine ben açıkçası Ağustos'ta başlamıştım. Ağustos'un sonunda başlamıştım ve bütün yıl çözmüştüm. Tabii ki son aylarda arttırdım. Zaten çözecek bir şey ya da konu, çalışılacak konu kalmadığı için full deneme çözüyordum son aylarda. Sıklığı nasıldı? Mart'ta haftada iki, Nisan'da haftada üç, Mayıs'ta zaten haftada dört beş hatta beşe çıkardım. Haziran'da da her gün neredeyse. Onun dışında branş denemeleri, A Y T denemelerine ne zaman başladım? Önce onu da söyleyeyim. A Y T denemelerine Ocak'ta başladım. Ocak'ta başladım. İlk A Y T denemem de elli beş gelmişti. Branş denemeleri konusunda Türkçe ve matematiğe Ocak'ta başladığımı çok net bir şekilde hatırlıyorum. Ee, ama yani haftada bir falan da onlarda. Çünkü konu çalışıyoruz. A Y T matematik, edebiyat bir yandan geliyor vesaire. Denemeye çok vakit ayırmadım.
Aynen.
Son ay, son üç ayda zaten deneme basıyorsun bünyeye. T Y T fen denemelerini ne zaman başladım? Nisan'da başladım arkadaşlar. T Y T fen bir T M C için önemli. T Y T sosyalde Nisan, Nisan ortası.
Konuşacağız.
Konu bildiğim için deneme çözdüm hani. Bakma amaçlı.
Ben
Çözmüş olmak için çözdüm kardeşim. Bazı hurafelere de değinmek istiyorum ben burada ufak bir şekilde. Şöyle duyumlar vardır işte Aralık döneme çaydır, Şubat kırılma noktasıdır, Mart çok önemli bilmem ne. Arkadaşlar bu tarz söylemler sizde stres yaratıyor, farkındayım. İşte Aralık geldi netim artmadı ne yapacağım, Şubat oldu ne yapacağım bilmem ne. Ya önemli olan sizin devam etmeniz gerçekten. Ben yani bir yıldır çıkardığım en önemli ders devam etmekten başka bir şey değildi.
aynen.
Mesela Şubat tatilinde bütün insanlar böyle kamplar alıp bitirdiler. Herkes deneme netlerini artırarak geldi vesaire. Ben Şubat tatilinde sadece dinlendim. Matematik.
T Y T ve Ayt matematiği ayırmak istiyorduk ama baktığımız zaman genelde çok benzer şeyler yaptığımızı fark ettik. O yüzden onu bir bölüm olarak almaya çalıştık.
Aynen. Öncelikle T Y T matematik ne ölçüyor? T Y T matematiği yapamıyorsunuz diye bir şey yok aslında. T Y T matematiğe alışmamışsınız demektir bence bu. Çünkü T Y T matematik Türkçe ölçüyor. Paragraf koyuyor ve soruyu anlamanızı ölçüyor. Nedir, nedir, ne, ne derece pratiksiniz, ne kadar hızlı çözüyorsunuz buna bakıyor. Teorik bir matematik yok ortada. Yani A Y T'de anlamadığınız bir konu gerçekten olabilir. Limit olabilir, integral olabilir, fark etmez.
Aynen.
Anlamıyorsunuzdur. Okey ama T Y T'de öyle bir durum yok. Çünkü T Y T'nin dinamiği farklı. Sizin sadece ne kadar hızlısınız buna bakıyor. Ne kadar hemen okuyup kağıda geçirebiliyorsunuz, X'e dökebiliyorsunuz, denklem kurabiliyorsunuz buna bakıyor. Bu da pratikle kurulabilecek bir şey. Yani gözümüzde büyüttüğümüz korkunç T Y T bazı zamanlar kutucuğa üç dört tane kendi kafandan sayı koyup çö- koy- koyduğunda da çözülüyor. Pardon. Koyduğunda da çözülüyor.
Aynen.
Upuzun bir paragraf verdiğinde de bazen komplike bir şekilde kafanı karıştırabiliyor. Ben anlamıyorum tribine girmeyiniz. Hayır, yeteri kadar pratik yapmadığın, sorulara alışmadığın için yapamıyorsun diye düşünüyorum ben. A Y T matematik konusunda da ben çok düzenli çalıştım A Y T matematiğe. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Evet.
Hani on birden konu bırakmadım. Ama on birdeki konuları da zaten tekrardan revize ettim yani on ikide. Tunç Kurt ve matematiğin güler yüzü. Bir de ben A Y T matematik gerçekten sevdiğim için çalıştım.
Aynen.
Sevme faktörü de çok önemli bu noktada. Nasıl çalıştığım kısmında detaylı bir şekilde aşağıdaki dokümanda olacak zaten. T Y T matematik için ben on ikinin yazında, on bir bitti on ikiye geçtiğim yazda orada başladım.
Hı hı.
Çap setinden konu anlatımı olduğu için orada e, Baktım ve çözdüm, hani temel attım sadece. YouTube'dan bir kanal dinlemedim ama rehber matematik dinleyebilirsiniz diye düşünüyorum temel için.
Temel oturtma için sadece ama.
Aynen, çok çok iyi.
Bence matematikte farklı farklı hocalardan izlemeniz sizin için daha iyi olacaktır.
Ekleriz.
Çünkü ben mesela ilk, hani matematiğin güler yüzüyle benim hocamı izleyerek T-, A Y T netimi arttırmıştım sınava hazırlandığımda.
Evet.
Şu an tekrardan daha başlamadım A Y T matematiğe tam olarak. Başladığımda zaten ben artık çalışma günlüklerine tamamen kendimi vermeyi düşünüyorum.
T Y T Mat'ta orijinal yayınların soru bankasını çözmüştüm ve soru bankasını çözmem ocağın sonuna kadar devam etmişti muhtemelen. Hatta daha da hayır ya daha da uzun sürdü. Şubat sonuna kadar falan sürdü. Orijinal yayınları e, kafa açan bir yayın. Soruları tek tek incelemenizi ve soru defteri oluşturmanızı kesinlikle öneririm. Yapamadığınız şeylerin üzerine kesinlikle gidin.
Aynen.
Denemelerden de bildiğimiz yayınların hepsini çözdüm açıkçası. T Y T matematik dediğinizde ya önünüze gelen her şeyi çözün. Uçan kuşu alın çözün yani o, o derece. Soruları görmeniz çok önemli. Çünkü deneme dediğimiz şey sınav sorusu ayarında hazırlanan bir olay. Yani soru bankasından apayrı bir olay.
Aynen.
Bu yüzden soru bankasındansa deneme benim için daha önemliydi bu süreçte. A Y T matematiğe gelirsem eğer çok tertemiz çalıştım yani hani konun, konumu dinledim Tunç Hoca'dan. Tunç Hoca'yı çok iyi anlıyordum çünkü. Matematiğin Güler Yüzü Hoca da aynı şekilde. Notumu çıkartırdım arkadaşlar. Soru bankama gider. üç tane soru bank, üç dört tane soru bankam vardı işte. Sırayla onları çözerdim. üç, dört, beş bilgi sarmal. Ee, işte ne vardı? Bazı konular için fasikül çözdüm. Apotemi acil fasiküllerini çözdüm. Onları da aynı şekilde detaylı bir şekilde aşağıda bulursunuz zaten. Soruları çözdüm, pratik yaptım. A Y T matematik denemesi çok çözdüm mü diye hatırlamaya çalışıyorum. Yani son iki ay galiba.
Ben çözdüm. Ben Ben full denemeler üzerinden öğrendiğim bir dönem oldu benim.
Son iki ay olması lazım.
A Y T matematikte öyle arttırmıştım. Soru üzerinden öğrenebiliyorsunuz konuyu ama hani şey yapmanız gerekiyor işte dediğim gibi o sorudan kaçmak yerine soru çözümlerini izlemek, arkadaşlarınızı sormak, öğretmenlerinize sormak noktaya geldiğiniz zaman gerçekten önemli oluyor.
Bir de A Y T matematik konusunda denemeler T Y T kadar elzem değil. Çünkü A Y T matematikte zamanınız uzun. üç saatiniz var.
Aynen.
T Y T matematikte denemelerin önemli olmasının en büyük sebebi zaten o zamanı ve hızlı okumaya alışma. A Y T matematikte ben çok deneme çözdüğümü hatırlamıyorum. Yani yine çözdüm ama T Y T kadar abanmadım. Yani öyle söyleyeyim. Soru bankasından mantığını oturtmak da çok önemli. Ben şahsen apotemiden ve türevden çözdüğüm sorular sayesinde Y K S'de çözebildim yani. Hani denemeden öğrendiğim soruları değil de apotemiden öğrendiğim sorularla çözdüm yani.
Aynen.
Geometri.
Hem T Y T geometride hem A Y T geometride bence en önemli konu üçgenler.
Evet.
Çünkü aynen üçgenleri yapabiliyorsanız kareyi, dikdörtgeni işte bir sürü şey yapabiliyorsunuz zaten.
Temel çünkü yani.
Oradan full üçgen çizerek ilerliyorsunuz zaten şey değilse. Ba-, belli başlı özellikler dışında.
Kesinlikle.
Üçgenleri abanıp daha sonrasında diğerlerini de yavaş yavaş halledebileceğiniz bir konu olarak bakıyorum ben geometriye.
Şöyle, nasıl ben geometri çalıştım? Benim geometrim kötüydü. Ciddi anlamda kötüydü yani hiçbir şey yapamıyordum.
Evet.
Ki ben dokuzuncu sınıfta da üçgen derslerinin olduğu hafta okula gidemedim. Üçgen diye bir şey bilmiyorum yani. Nasıl öğrendim? Açtım YouTube'dan, baktım hocalara işte. Kenan Hoca'yı gördüm, Kenan Kara. Gerçekten onun sayesinde öğrendim. Alıyordum, geometri defterim vardı böyle büyük.
Evet.
Yaptığı, çözdüğü bütün soruları yazardım, ederdim. Çok dikkatli dinlerdim. Çarpı ikiye almazdım mesela Kenan Hoca'yı asla. Çünkü önemli şeyler anlatıyordu. Ben o şekilde Kenan Hoca'yı dinledim. Orijinal yayınlarının geometri soru bankasını aldım. on birde de on birinci sınıftayken de Karekök'ün geometri soru bankası bitirmiştim T Y T'nin. Bitirdim mi? Bitirmedim. Sadece üçgen ve dörtgen kısmını bitirdim.
Hı hı.
Orijinal yayınlarının sarı, mavi, pembe test, test, testleri <laughs> konuşamadım.
Tersler.
Pembe testleri vardır.
Aynen.
Sarılar en kolaydır mesela. Konuyu dinler, sarıları çözer, yapamadığım soruları öğrenir. Ertesi gün maviye atlardım. Pembeleri son aylara bıraktım. Çok zor çünkü onlar.
Geometride görmek çok önemli. O yüzden şey yapıyordum. Yapamadığım soruların full soru çözümlerini izledim. İşte soru çözümü şeyde, video değilse, çizimli varsa ona da bakarım.
Evet.
Hani en önemli şey orada pratik. Ben ilk testlerin çoğunu full şeyden bakıyorum bu arada. Hocaların soru çözümlerinden bakıp oradan öğrenip ondan sonra hani soru üzerinden gidiyorum ben daha çok.
Evet, zaten geometride görme dediğimiz olay arkadaşlar, hani gökten inmiyor görme olayı. Sen soruları çöze çöze öğreniyorsun görmeyi zaten.
Aynen.
Başta hiç kimse geometri yapamıyor ki. Yapamıyor, soruyu öğreniyor, o zaman görmeye başlıyor. Ben yani e, geometride görme olayını kazanmam dediğim gibi Kenan Hoca'yı dinleyerek olmuştu. Hatta soru geliyor mesela, onun ağzıyla şey yapar. Alfa, beta, teta böyle yerleştirirdim falan. O şekilde görüyordum. Böyle.
O zaman <laughs> ilk ben başlatmak istiyorum.
New chapter. Hadi bu senin olsun.
Türkçe dil bilgisi kısmı hani sizin orayı full böyle yalayıp yutup oradan garantileyebileceğiniz bir yer.
Net kazanabileceğiniz bir yer. Paragrafsa herkes okuduğunu aynı anlamak zorunda olmadığı için farklı yorumlar sebebiyle farklı cevaplara ulaşabileceğiniz bir mevzu.
Aynen.
Dil bilgisi konusunda ben ne yaptım hemen söyleyeyim. Kadir Gümüş'ü açtım izledim. Ben bu arada T M C'ler arasında Türkçesi kötü olan bir öğrenciyim yani. Cidden yüz karası olabilir bu konuda T M C'lerin. Hatta sınavda dil bilgisi yanlışı yaptım yani saçma sapan sorularda. Kadir Gümüş'ü açtım izledim, öğrendim, not çıkardım. Bilgi Sarmal T Y T Türkçe Soru Bankası'nı çözdüm. Bu soru bankasını bitirmem Kasım sonu. Kasım sonunda bitirmiştim. Ne zaman başlamıştım? Valla on birden beri vardı o <laughs> kitap yani. Ara ara açıp çözüyordum sadece.
Paragraf konusunda da aynen deneme çözmeniz, işte günlük paragraf çözmeniz, kitap okumanız bence en etkili yöntem o şeyleri arttırma açısından.
Deneme önemli. Aynen. Evet.
Onun dışında söylenecek pek bir şey yok Türkçe'de çünkü gerçekten hani insanın anlama kapasitesiyle alakalı bir şey. Matematiği oturur çalışır şey yaparsın ama Türkçe'de belli bir şey yok. Hani soru kalıpları var. Yapamadığın soru kalıplarının bu arada üstüne gitmeye çalışın bence. Çünkü mesela sıralama sorularını yapamıyorsun ya da hangisinden başlamalıdır, onun taktikleri var.
Evet. Soru tipleri aynen, onları öğrenmek gerekiyor.
Aynen. Onun YouTube, Videoları var. Ben kanalı şu an hatırlamıyorum. Dokümanı da aşağıda bırakırım. Bazı taktiklerin üzerinden giderseniz paragraf gerçekten çok daha kolay bir şekilde çözülebiliyor.
Şunu da eklemek istiyorum ben. ALES sorularını çözmüştüm. Kesinlikle işe yaradığını gördüm. ALES soruları seviye olarak nasıl orta, zor seviyeye ihtiyacınız varsa belki başka bir şey çözebilirsiniz bilmiyorum ama içerik açısından Ö S Y M ne içerik soruyor, ne okutuyor paragraflarda görmek açısından ALES sorularını çözmek bana yaradı. Çünkü felsefe mi okutuyor, köşe yazılarından mı alıyor, nereden ne alıyor, hani nelerden bahsediyor paragrafta onları gördüm.
Aynen. T Y T Fen ve T Y T Sosyal ikisinde de sosyal sayısalcılar için bir koz. Fen'de hani sözel ve T M C'ler için.
T M C'ler için bir koz. Ben kesinlikle hani her yiğidin yoğurt yiyişi farklı, eyvallah tabii ki ama e, fen konusunun T M C'lerde ikinci döneme atılması geleneğini doğru bulmuyorum kesinlikle. Çünkü fen bence bir kozdur. Türkçeden kötü yaptığınız ya da mattan kötü yaptığınız nötrleyebileceğiniz bir kozdur. Keza bende öyle oldu. T Y T fenden ne yaptığımı hemen bahsedeyim. Yaz aylarında unutacağımı bile bile on ikinin, on ikinin yazında unutacağımı bile bile ben ye-, şey, T Y T fen çalıştım. Çünkü temel atmak istedim. Kimya, biyoloji ve fizikte bence bir T M C için Tonguç dinlemek yeterli. Çok detaylı kanallar var. İzlemenizi tavsiye etmiyorum. Siz sadece müfredat feni değil, sınav feni çalışın. Sınav odaklı çalışın. Anlamadığınız konuları eleyin gerekirse. Sadece net kazanma odaklı çalışın.
Bir aralar şey netim, fen netim gerçekten çok kötü. Yani ben bir yirmi beş gördüm, ona çıkamadım, çok fazla denemem vardı. Benim arttırmama yardımcı olan en büyük şey branş denemesi. Branş denemesinden sonra yapamadığım her sorunun üzerine durup soru defteri hazırlamaktı.
Kesinlikle. Branş denemesi bende de çok işe yaradı.
Yani
Özellikle fizik konusunda yani soruya bakıyorum, anlamıyorum, bu ne ya falan diyorum. Hocaya gidip çöz diyorum. Anlıyorum, sorulara alışıyorum.
aynen. Yani
Soru tiplerine alışıyorum. Sınav fenine alışıyorum. Önemli olan bu. Hani gidip soru bankaları bitirmenin hiçbir alemi yok. T Y T sosyal konusunda size şöyle bir tavsiye vermek isterim. Felsefe bir kozdur. Felsefeyi çok önemseme, önemsemez genelde insanlar. Ama bence sosyal netinin birazcık bel kemiğidir. Din zaten abi, dine sınavdan bir gün önce baktım, girdim ben. Tarih ve coğrafya için, coğrafya için Yavuz Tuna'yı kesinlikle öneririm. Hızlı hızlı alıp izleyin. Ben T Y T coğrafya denen illeti, benim için de bir illettir kendisi. Bir, bir ay, bir buçuk ayda bitirdim yani. Çok hızlı giderek hani programıma çok yoğun ekleyerek halledilebilir bir şey. Soru bankası çözmedim bile T Y T coğrafyadan, o denli yani. Denemeler yetiyordu. Tarih için de yani Ramazan Yetkin diyeceğim de çok uzun.
ya şöyle mesela bence aynen.
Konu seçip çalışabilirsiniz ki zaten çok spesifik bilgiye ihtiyaç yok T Y T tarihte.
Bence branş denemelerin üzerinden öğrenmek aynen.
Yorumlamayı öğrenmek, deneme öğrenmek. Aynen.
Bazı kavramlar çıkıyor genelde. Zaten hani belli başlı kavramlar vardır.
Aynen.
Felsefede coğrafyada. Hani belli başlı konulara bakarsanız yetiyor zaten. Ben onlara da bak.
Arkadaşlar merhaba, Yana gitti. A Y T edebiyat anlatacağım için katlanamadı ve gitti yani.
Ya edebiyat çalışmış olsam yapardım.
Ayt edebiyat konusunda arkadaşlar hemen hızlıca anlatıyorum. Ayt edebiyat ezberleme konusunda herkesin ezberleme tekniği farklıdır. Kimisi okuyarak direkt kitaptan yapar, kimisi not çıkarmak ihtiyacı hisseder. Çok vakit kaybı yaşadım mı? Ben yaşadığıma inanmıyorum. Özet çıkartabilirsiniz. Yeter ki öğrenin. Öğreniyorsanız eğer not çıkarak not çıkarmaya devam edin. Bu sizin tekniğiniz demek ki. Quizlet kullanabilirsiniz. Quizlet'i indirip kendinize kartlar oluşturabilirsiniz ve otobüste bile oynayabilirsiniz onunla yani. Ben şahsen divan edebiyatını vesaire o şekilde ezberledim. Ezberlemek için bu. Soru bankası limit çözdüm. Çok şart mıdır? Bence değildir. Soru bankası ne için şarttır? Eser ezberlemek için. Eser özetleri soru bankasının limit yayınlarının ya da başka benim hocamın falan varsa alıp çözebilirsiniz. İki tane alın bence. Birini öğrenmek için, birini sınava bir ay kala. Sınava bir ay kala ben eser özetleri soru bankasını bir ay değil de bir buçuk iki ay kala eser özetleri soru bankasını sil baştan alıp çözmüştüm ve çok işime yaramıştı. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu da bir eser ezberleme yöntemidir zaten. Edebiyat konusunda bir de dönemleri bence sıralı çalışmak gerekiyor. Konuları ben şiir, roman, hikaye tarzı ayırmadım. Bir dönemin içinde şiir, roman, hikaye ne varsa hepsini toptan ele alıp çalıştığımı hatırlıyorum. Onun dışında edebiyatın keyifli olması ve bir, bir tık ilginizi çekmesi amacıyla belgeseller var. T R T Arşiv'de belgeselleri var, edebiyat portreleri vesaire. Ben bunları izlemiştim. Mesela çok önemli yazarların belgesellerini izlemiştim. Necip Fazıl gibi. Nitekim sınavda da Necip Fazıl çıktı. Belgeselini izlemiştim. Yaşadığı şeyler, eserler vesaire. Bu tarz kendi genel kültürünüze de entegre edebilirsiniz A Y T edebiyatı. Bu şekilde.
Ve A Y T Fen'e geldik. Ben bir mezun olarak ne kadar konuşabilirim emin değilim. Çünkü yani çok aşırı iyi bir sonuç yapmadım. Sadece çıkarımlarımı, işte keşkelerimi falan söyleyebilirim galiba. Biyolojiden başlamak istiyorum. Hani birazcık daha kolaydan zora doğru gideceğim. Biyolojide ben sadece kendim not çıkararak ilerledim. Yani hiç video izlemedim, hiçbir şey yapmadım. Daha çok sistemlerde o organları ve yapıları incelemek bana fayda sağladı. Kitaptaki o fotoğrafları, o şemaları incelemek fayda sağladı bana. Çünkü benim görsel hafızam daha iyi. Kendim çizersem çok daha iyi anlıyorum. Ya da kendim o şemayı tekrardan üzerine oklar çizerek göstersem vesaire çok daha iyi anlıyorum. Ve mesela ben biyoloji çözerken genelde yanımda defterim ya da kitabım açık oluyordu. O defter ya da kitaptan takıldığım noktada bakıyordum, oraya not alıyordum. Daha sonraki testlerde artık not almamaya başlıyordum. Kendim notu yazabiliyor duruma geliyordum. Birazcık öyleydi. Kimyaya gelirsek ben Kimya Adası'ndan izledim full ve çok çok memnun kaldım. Yani benim on birinci sınıf kimyam neredeyse yoktu. Organik kimyam mesela iyiydi. Kendim oturtmuştum onu. Ya birazcık daha Ee, kimya ve biyoloji çok fazla ezber isteyen bir ders. Biraz daha sözele kaçıyor bence sayısaldan. Yani burada önemli olan on birinci sınıfta direkt o konuyu öğrenmek ve sonra bırakmamak. Benim en büyük pişmanlığım o. Ondan sonra fiziğe geldiğimizde ben fiziği V I P fizikten izledim. Round'un e, fiziğini izledim. Sınav gerçekten garipti fizik açısından. Yani ben fiziğe ilk geldiğimde bu ne oluyoruz falan demiştim. Çünkü benim e, sınava kadarki fen netlerimde onun aşağı yaptığım fen netim yoktu. Burada altıya yedi yapmış olmam lazım. altı doğru yedi yanlış, çok kötü bir sonuç benim için. Fizikte bence en önemlisi orada anlatılan soyut şeyleri somutlaştırabilme. Mesela şey soruları, sarkaç soruları olsun. Sarkaç sorularında ben kendim sarkaç yapıp kendim bazı şeyleri gözlemlemeye çalışıyordum. Ya da çembersel hareketlerde oradaki formülleri bağdaştırmam gerekti birbiriyle. Ya siz zaten fizikte aralarında bağlantıyı kurabiliyorsanız ondan sonra çok rahat ediyorsunuz. Ama bunu yapmak için çok fazla soru çözmeniz gerekiyor bence. Ve soruları çözerken mutlaka bence fizikte bütün formülleri bildiklerinizi yazın, alakalı olanları. Çünkü siz yazdıkça eliniz alışıyor. Soruyu direkt yazıyorsunuz ve soruyu direkt o formül üzerinde çözebiliyorsunuz. Formüllerle bazı mesela öncüllü sorular geliyor. Yani bu artarsa bu azalır, bu azalırsa bu artar. Bunları full denklem üzerinden şey yapabiliyorsunuz, gözlemleyebiliyorsunuz. Mesela ters orantı, doğru orantı olup olmadığını görebiliyorsunuz. O yüzden bence denklemleri bilmek ve onları kullanabilmek çok önemli oluyor. Yani onun dışında bence A Y T Fen'de denemeler üzerinden gidip oradan eksiklerinizi kapatmak çok çok güzel olabilir. Ben mesela bu sene öyle yapmayı düşünüyorum. Yani bu kadar. <laughs> Gitmek zorunda kaldı. Daha okula gidecek, sonra yetişecek bir uçağı var falan. Ben videodan çok zevk aldım ama yine de sizin aklınızda kalan böyle hala cevabınızı alamadığınız sorularınız varsa aşağıda yazmayı unutmayın. Ya ben ya da Rümeysa, ikimizden birisi yorumlara cevap veriyor olacak. Ayrıca e, dokümanda da kaynak önerisi, YouTube kanalı önerisi olacak. O yüzden onlara da göz atmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni <laughs> beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Aslında artık kapanışı bunda mı yapsam? Ama neyse.